Şimdi devam ediyoruz. O diğer yerde e, hemen kayıt hemen durmasın diye tam bu arabayı koyalım. Araba yavaş gidiyor. Durduk yerine gidiyorum ya. Allah Allah, yavaş gidiyor gidiyor ya. Araba te takla attı ya. Hadi bu arabayı sil, sil. Aa, bir de bunu koyalım. Sıradaki arabamız bu. Bak bozulmuş zaten. Şunu çıkartıyoruz. Git. Hop. Ne diyorsun dayı? Oo. Beğendim bunu baby. Ha! Aa, bunun canı biraz gitti. Eyvah, araba buraya sıkıştı. Eyvah, aşağı yavaş yavaş. Araba şu anda kilitlendi. Ne oldu? Ben arkaya gideyim bir. Hop. Ne oldu böyle? Şurada. Şurada. Aha, araba gitti. Ben geçelim şunu. Humble çıkartalım Humble. Humble, ben senin can dostum, can can. Karşı tarafa gidiyoruz. Niye basmıyor? Hop. Tamam. Humble sürmemiz bitti. Sıradaki arabaya geçelim. Hani arabaymış öğrenelim. E, polis geliyor. Sıradaki arabamız. Sıradaki şey bu. Allah Allah, böyle değişik bir şey çıktı arkadaşlar sıradaki. Bombası var. Böyle Küfür de sınırsız. İyi. Neyse. Ama iyi bir araba değilmiş. Bunu sileyim. Gel buraya. Oh iyi. Bu araba iyi. Bunu şimdi silelim, en son yine kullanalım. Diğer videoda yine kullanalım. Şunu silelim. Canavar kamyon, bu da hızlı gidiyor lan. Oo! Karşı bölgeye gel. İyi. Tamam, güzel. Oo, karşı taraftan geçti. Ah. Arabayı bulduk her zaman. Gibi. Oo. Oo. Oyun da bayağı sıkıcıymış. Tamam gidelim. Bas gaza baby. Canavar kamyonu çok güçlü. Kurtar kendini bir adam. Yok. Tamam, sıradaki arabamız neymiş öğrenelim. Bu. Eyvah. Bir tane daha polis geldi. Polis çekil polis. Uy, bu hızlı gidiyor. Bakın. Üf, buraya kadar geldi. Yok. Hemen gittiğimde ses çıkıyor. Şey, tam böyle de binebilirim. Yoksa kadar gidelim. Tamam. Şimdi sıradaki arabamız bu. Tamam, güzel. Kara şimşek, severim bunu. Kala. Kara şimşek. Biz zaten karaya geldik. Ee!
Bayan çekil. Doğru düzgün otur. Sil hemen. Şu arabayı sürüyorum. Ben hemen... Oh. Diğer yere gidiyoruz. Bu arabada umarım hızlıdır. Yani şimdi heykele yakınlaştığımızda hızlandı. Oo, iyiydi ama. Bu arabayı çok kullanıyor. Aşırı. Siz de bu oyunu yüklediğiniz bu araba dayanıklıdır. Tayla. Araba gitsin. O, oha. Arabanın üstüne geldi araba. Üf, bu araba güzel. Bu benim favorim. Tam bu araba da uzakta hızlandı. Aşağı bu. Oha. Üf. Bu da tam iyi ha. O beyaz araba gibi. Aşağı o az önce sürdüğümüz o beyaz araba var ya. Benim favorim. Oha, nasıl yoldan çıktı? Hadi gidelim. Ee, video yeterli arkadaşlar. Ama bazı arabaları sürmedik. Hamuru sürdük. Bir de motorları da süreceğiz arkadaşlar. Bu benim canım arabamı da sürerim. Bu, bu olmasa ben olmam. Bu araba da var. İyi bu araba. Dur ya, başlat. Git babam. Hızlandı. Demek bu araba frenlerde çok gittiğimizde hızlanıyorum. Şimdi bu kıyafetler geliyor. Neyse. Bu benim favorim. Evet dostum.
Bu araba, bu, arkadaşlar bu araba güncellenmedi. Bu arabayı ben çıkardım ben ben. Yalan söylemem, o ben. Boşmamız yüzde yüz. Tamam hadi. Ama bu aşağı başka bir tane daha video çektiğimde hemen bununla dönüp bunu sıkışma. Ya Ya Rabbim ya Resulallah. Forlayan çıktı. Hemen git be yol. Aşağı eğer motorlara da süreceğiz. Onlar olmadan video olmaz. Hep buraya polis geliyor ya. Hep ben ikide bir geldiğimde. Ha polis. Nasıl buraya gelmiş ya? Bu motoru çıkardık. Şu bu motor çok iyi oluyor. Bunu çalım atacağım burada. Şimdi Dilif. Tam şimdi motor. Ya nasıl motordan çıkarak bayılıyorsun be? Oy. Ya yanlışlıkla yine bindik ya. Sıradaki motor bu. Oy. Nasıl düştün? Ne gitmiyor bu? Ha doğru ya. Bu motor çok hızlıdır arkadaşlar. Ben bile kullanamam. Yollarda, denizlerde kullanabilir. Çünkü denizler büyük. Aa, demiştim ya. Ama bilmeyerek yaptım onu. Daha şimdi bunu yok. Tam sıradaki motora geçecek. Daha, daha motor kaldı ya. He burada. Şimdi şunu düşme. Oo iyi kullandım ha. Şu bu motor böyle değil. Böyle arkasında da yok ne bileyim bir şey var işte.
Bakın bu araba hızlı gidiyor. Ama suda şeyler sürüyor. Çünkü dostum suda düşer. Bakın şimdi geliyor. Bakın. Öyle olan şeyler hemen gidiyor. Oo, benim favorim. Hemen duruyor lan araba. Araba hala alanıyor. Dur. Bu da hızlı. Aşağı bu video çok güzel olmuştur. Umarım bir beğeni atarsınız. Sadece bir beğeni. İki beğeni değil. Konnichiwa. Konnichiwa. Bak hepsi bir polis. Ee, aldım. Tamam acaba neyse. Ee, aşağı başka araba kalmış mı? Şu tankı sürmeyeceğim. Helikopter değil. Bunu da sürmeyeceğim. Bunu da sürmeyeceğim. Bunu başka bir tane video da süreceğim. Neyse arkadaşlar, bye bye. Şimdi kendime süreceğim. Bye bye. Neymiş? Ay videoyu kapatmışım. Neyse.